Oha! Yok artık, ben hile miyim lan? 55'e yok. 55'e yok. Yemin ediyorum 55 yok. Abi zengin olduk. Herkese merhaba, ben Koray ve bugün sizlerle beraber çok muazzam bir paket açılımı videosunda beraberiz. Arkadaşlar gerçekten inanılmaz bir video oldu. Zaten paketi gördüğünüzde videoya like atacaksınız ama şimdiden sizden ben like istiyorum. Videoyu baştan sona izleyin. Eğer şaşırmazsanız o like'ı dislike'a çevirin. Baştan sona izleyin. Eğer şaşırmazsanız videoyu dislike atın. Böyle de bir risk alıyorum çünkü gerçekten inanılmaz bir paket açılımı oldu. Ve videonun herhangi bir yerinde şaşırmama ihtimalinizin olduğunu düşünmüyorum. Ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın ki hiçbir detayı kaçırmayın arkadaşlar. Çünkü bu kanala yarın inanılmaz bir video gelecek ve salı, perşembe, cumartesi, pazar her bugünlerde bu 4 günde video geliyor. O yüzden abone ol, bildirimleri aç ki hiçbir şey kaçırma. Haydi bakalım o zaman. Hepinize iyi seyirler diyorum. Baştan sona izleyin. İnanılmaz paketler oldu. Haydi bakalım, paketler yenilendi ve şu anda arkadaşlar paketleri açmaya başlıyoruz. Haydi bakalım paketlerden ne gelecek? İnanılmaz bir paket açılımına başlıyoruz. Şu anda etkinlik yenilendiği anda paketleri açıyoruz. Ve bakalım neler çıkartacağız. Hemen arkadaşlar açtık ve ilk paketten 96 gen Choupo-Moting çıktı. Ne oluyor? Bir dakika, ne oluyor? Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pazara koy Choupo-Moting'i, pazara koy abi. Pazara koy, pazara koy. Yardır, yardır, yardır. Oha abi, oha. Abi bir şey söyleyeceğim. Gitme ihtimali yok ama. Koyduğumu ben de farkında değilim ama. Ya keşke 2 milyona falan koysaydım. Olsun arkadaşlar. Haydi bakalım. Belki gider, belki gider. 13 paket daha var daha ve bakalım bu 13 paketten ne gelecek. Haydi bakalım. Haydi ne geliyor? Ne geliyor? Güzel bir şey gelir. Güzel bir şey gelsin lütfen. Hadi güzel bir şeyler ver ve... Oha, Morata da geldi, ne oluyor? Morata geldi bir de 98 gen, ne oluyor abi? Bir de geldiği gibi çıkartıyoruz. İnanılmaz şanslı ilerliyoruz şu anda. Gerçekten inanılmaz şanslı ilerliyoruz. Morata geldi bir de. Yok artık chat, ne oluyor? Oha! Bunu da 10 milyondan koyuyorum. Hakkını helal et yani, bilmiyorum kaçtan koyulması gerektiğini abi. Gerçekten bilmiyorum kaçtan koyulması gerektiğini abi. Morata'yı da 10 milyondan koydum yemin. Marcelo'yu çıkarmamız lazım şu an. Marcelo, Orban ve Muriel'i çıkartırsak inanılmaz şeyler yapabiliriz. Hadi abi lütfen çıksın. Marcelo, Orban ve Muriel'in acilin çıkması lazım. Hadi abi ve Muriel çıktı. Oha, 94 iken Muriel'i çıkardık. Marcelo ile Orban'ı da çıkartırsak eğer sıradaki paketten Alba, Sterling veya Neymar çıkacak. İnanılmaz bir durumdayız şu an. Çıksın hadi lütfen. Lütfen önce Orban çıksın, sonra Marcelo çıksın ve evet Marcelo çıktı. Şu anda Orban çıkarsa bu hesaptaki sıradaki paket ya Jordi Alba ya Sterling ya Neymar olacak. Bu da inanılmaz olacak. Lütfen Orban gelsin. Orban gelirse burada çıldırırız. Hadi abi Orban ver. Orban ver. Orban ver. Orban ver. Lütfen Orban ver. Allah kahretmesin. Orban vermedi ve toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane oyuncu birden çıkardık ve maksimum oyuncumuz da 98 gen geldi. Paketten çok daha iyi bir oyuncu gelsin şu an. Lütfen oyuncu gelsin abi, lütfen. Hadi. Evet. Luis Muriel geldi. Garanti paketten 94'ün üstünde bir oyuncu vuracağımızı düşünüyorum. Haydi açtım bakalım garanti paketten ne geliyor. 94'ün üstünde bir oyuncu gelir mi? Hadi abi lütfen 94'ün üstünde bir oyuncu gelsin. Lütfen. Llorente falan istemiyorum. Hadi usta olduğu zaten garanti. Garanti usta geliyor zaten. Bakalım ve Alvaro Morata geldi. Bu hesaba da çıkardık. Bu hesaba da Morata çıkardım. Ne oluyor, ben hile miyim abi, ne oluyor ya?
Abi hile mi yapıyoruz chat, bu ne? Hadi abi hızlıca Morata'nın, bu arada Morata'nın şu anda değeri bayağı bir düşmüş olabilir. Ben yine de bir bakacağım. Arkadaşlar hemen 4 milyondan koyuyorum Morata'yı. Cidden fiyatını merak ediyorum ama 4 milyondan koyunca gider mi onu da bilmiyorum. Bakalım abi 4 milyondan koydum. Muriel'i de direkt abi direkt 1 milyona civarında koyacağım. Hemen bunu bayağı çıkaran olmuştur. 1. Hadi abi şu anki pakette net Llorente çıkarmamız lazım. Bastım ve Choupo-Moting geldi. Ne oluyor abi? 96 gen daha garanti olmadan geldi. İnanılmaz. Şu an ne geliyor? Şu an ne geliyor? Bir dakika, şu anda abi Jordi Alba falan bekliyorum ama gerçekten çok zor garanti oyuncu. Bastım bakalım ne geliyor. 98 ve üzeri gelirse çıldırırız burada ve oha diyecektim. 90 gen geldi arkadaşlar. Oha, ilk paketten Choupo-Moting çıktı anasını. Ve paketi açıyorum. 5, 4, 3. Abi lütfen orman gelmesin. Bak orman çıkmasın. Her şey okeyim. Yemin ederim okeyim. Orman çıkmasın, her şey okeyim. Hadi. Orman çıkmasın, her şey okeyim. Hadi abicim lütfen güzel bir şey gelsin lütfen. Orman çıkmasın, her şey okeyim. Jordi Alba, Sterling, Messi. Bu üçünden biri. Bastım ve lütfen ver. Lütfen lütfen orman verme. Allah belanı versin. Bunun için mi bekledik 2 saat ya? Bir dakika, belki Bruno çıkacak. Belki Bruno çıkartıp hile olacağız. Nereden biliyorsunuz? Fabian Frey çıktı ilk paketten arkadaşlar ve devam ediyoruz. Bakalım başka neler çıkacak. İnanılmaz paketler açacağız. Haydi bakalım, buradan da güzel bir şeyler bekliyorum. Beceri gelmezse yine oynayacağım. Bence beceri verecek. Aha! James Tice bu. Hadi bakalım. 99 ve üzeri bir oyuncu da çıkarmak istiyorum şu anda. Coins geldi. Allah kahretsin. Bu arada gerçekten gelmeye de bilir ha. Geldi zaten. Aç abi, aç abi, aç abi. Ya abi bunları vermek için mi bana oyuncu veriyorsun ya? Ben oyuncuyu bu şekilde mi istiyorum? 90 geliyor. Bu hesabı artı 96 bile çıkmayacak. İzleyin abi. Artık ben oyunun tarihini yazmış durumdayım. Şimdi çıkarsa rezil oluruz ama çıkmaz ya. Çıkmayacak lan bence. Coins gelmedi bu arada. Oyuncu verebilir. Eğer oyuncu verirse bu arada en az 6 oyuncu çıkmış durumda olacak. Bastım bakalım. Ben dedim iki paket daha oyuncu gelmeyecek dedim. Bakalım buradan da gelmezse dediğimin cevabı doğru olmuş olacak. Hadi bakalım lan. Bak şimdi sıradaki de 90-92 arası gelirse, hiç bu arada ihtimali olan bir şeydi bu arada. Genelde çıkıyordu. Sıradaki de 90-92 arası değilse abi. Aç bakalım burayı da. Çıkmaz dedim ben size ama. Dedim 90. Haydi bakalım ilk paket geliyor. Ve Bruno versene bana. Bir de Bruno ver be kankam. Abi 90 verdi, bir dakika. Şimdi Allah vermedi. Yine oyuncu verdi. Yine oyuncu verdi ve aga düşükleri veriyor zaten. Zaten düşükleri veriyor. Yani stage artı Romero çıkar ya da çok zor. Çünkü şu anda eğer yine coins gelmezse muhtemelen stage geldi. Şu an net stage hissettim. Net stage hissettim, açmaya bile gerek. Coins gelmezse stage abi. Net stage geldi. Ya da bu beceri geliştiricisi şey mi? Ya stage ya beceri geliştiricisi arkadaşlar. Bastım, izleyin. İzleyin. Ya stage ya beceri. İzleyin.
Oha! Yok artık! Yok artık! Yok artık! Yok artık, ben hile miyim lan? Ne yaptık? Ne yaptık? Ne yaptık? Ne çıktı lan? Abi dalga mı geçiyorsun? Ben ne yaptım chat? Bir dakika, ben şu anda ne yaptım abi? Ne çıkardım şu anda? Bruno çıkardım. Öylesine açıyorduk. Vallahi Fall Guys oynayacaktım. Birazdan Fall Guys'a girecektik. Şakasını açıyorduk lan. Sadece şakasını açıyordum, yemin ederim ya. Ama ben çıkaramadığım oyuncu kalmaz. Ben 102 gen çıkartırım. Çünkü ben bu paketlerin kralıyım. Yemin ederim kralıyım. Hile değilim. Paketlerin kralıyım. Yemin ederim ya. Böyle bir şey yok. Çıkar. Alın size Bruno. Hem de garanti falan değil. Yani nereden ne alaka çıktı? Hiç alaka yok. Yani alakası yok anasını satayım ya. Alakası yok paketin. Alakası yok. Gerçekten inanılmaz. Şakasına paket açıyorduk ya. Vallahi dalgasını açıyorduk ya. İstemiyorum ya. Bak 5 oyuncu çıkmadı ama Bruno çıktı. Bu da inanılmaz garip bir durum bu arada. Tabii sıkıntı yok. Abi bir şey söyleyeceğim. Bruno ne lan? Bruno ne chat? Bruno ne? Oha! Yok artık, bu ne? Bu kadar ediyor muydu lan? 104'lüklerden daha pahalı oğlum, bu ne? 55'e yok. 55'e yok. Yemin ediyorum 55 yok. Abi zengin olduk. Lan bu hesabı ne oluyor lan? 55 54.5'a gider, 54'e gider. 53.5 54'ten koyuyorum, gitmezse sen de koyarsın. Abin yemin ediyorum var ya, hayatımın en şanslı paket şu ana kadar çıkardığım en iyi oyuncu. Hileyim abi. Hileyim. Abi bir de UCL açar mısın ya? Sterling istiyorum demiş. İstediğimi yap ya. İstediğimi yap. İstediğimi yap demiş. Bak adam bana UCL aç Sterling istiyorum demiş. İzleyin abi. İzleyin abi. Bak dediğini yapmadım. Görmedim çünkü mesajı. Yapmayacaktım zaten. Kardeşim 2-3 tane Sterling alırsın ya sen. Sıkıntı yok. Ben UEFA Avrupa Ligi paketlerini açmaya başladığımda bana yazmış ki abi Sterling istiyorum, UCL aç. Sterling'in değeri 10 milyon abi. 10. 5 tane alıyorsun. 5 tane Sterling. Hayırlı olsun, kadrona şöyle güzel bir yenileme çekersin. Hayırlı olsun diyorum sana. Senin de şansın varmış. Bizim de şansımız var. Yargıladık. Çıkardık oyuncumuzu. Mis gibi oyuncu çıkardık. Gerçekten güzel oldu. Burada videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Video like ve yorum atmayı artık atmışsınızdır diye düşünüyorum. Gerçekten inanılmaz bir video oldu. Umarım eğlenmişsinizdir ve dislike'e çevirmiyorsunuzdur. Şaşırdığınıza eminim çünkü. Hoşçakalın, sizleri gerçekten çok seviyorum. Bunu unutmayın ve bay bay.